Aptos Labs olarak da bilinen Aptos, ölçeklenebilir Layer bir blok zinciri oluşturmaya odaklanan Web üç girişimidir. Layer bir ağında yaşanan güvenilirlik, ölçeklenebilirlik ve kullanılabilirlik sorunlarını çözmeye odaklanmıştır. Aptos, Mo Shaikh ve Avery Ching tarafından ortaklaşa bir şekilde Aptos Labs tarafından kurulmuştur. Bu projenin oluşturulmasındaki temel amaç, iki kurucu ortağın Dream Blok Zinciri projesinde orijinal olarak geliştirdikleri teknolojiyi devam ettirmek istemeleridir. Ekip, deneyimli bir kadro ile Aptos'u güvenli, ölçeklenebilir ve erişilebilir bir ağ haline getirmeye çalışıyor. Aptos'un vizyonu Web üçün ana akım olarak benimsenmesini sağlayacak ve gerçek dünyadaki kullanıcı sorunlarını çözmek için merkeziyetsiz uygulamalardan oluşan bir ekosistemi güçlendirecek bir blok zinciri sunmaktır. Misyonu, esnek ve modüler bir blok zinciri mimarisi sağlayarak blok zinciri güvenilirliğini, güvenliği ve performansında en son teknolojiyi geliştirmektir. Aptos blok zinciri son üç yılda dünya çapında üç yüz elliden fazla geliştirici tarafından ortaya konmuştur. Konsensüs, akıllı sözleşme tasarımı, sistem güvenliği, performans ve merkeziyetsiz konularında yeni ve özgün yenilikler sunmaktadır. Bu teknolojilerin birleşimi Web üçü kitlelere ulaştırmak için önemli bir araç olacaktır. Ağ, Rust tabanlı bir programlama dili olan Move'u kullanıyor. Bu programlama dili projenin merkezi özelliğini oluşturuyor. Aptos blok zinciri hızlı ve güvenli işlem yürütme için Move dilini yerel olarak entegre eder ve kullanır. Move dilinde yazılmış akıllı sözleşmeler için resmi bir doğrulayıcı olan Move Prover, sözleşme değişmezleri ve davranışları için ek güvenceler sağlar. Güvenliğe bu şekilde odaklanılması, geliştiricilerin yazılımlarını kötü niyetli varlıklardan daha iyi korumalarını sağlar. Ağda kullanılan Aptos veri modeli esnek anahtar yönetimi ve hibrit saklama seçenekleri sunar. Bu imzalamadan önce işlem şeffaflığı ve pratik hafif istemci protokollerinin yanı sıra daha güvenli bir kullanıcı deneyimi sağlar. Aptos blok zinciri yüksek verim ve düşük gecikme süresi elde etmek için işlem sürecinin temel aşamalarında ardışık ve modüler bir yaklaşımdan yararlanır. Özellikle işlem yayma, blok, meta veri sıralama, paralel işlem yürütme, toplu depolama ve defter sertifikasyonunun tümü eş zamanlı olarak çalışır. Bu yaklaşım mevcut tüm fiziksel kaynaklardan tam olarak faydalanır, donanım verimliliğini artırır ve yüksek oranda paralel yürütme sağlar. Okunacak ve yazılacak veriler hakkında önceden bilgi sahibi olmayı gerektirerek işlem atomikliğini bozan diğer paralel yürütme motorlarının aksine Aptos blok zinciri geliştiricilere bu tür sınırlamalar getirmez. Atomikliği keyfi olarak karmaşık işlemlerle verimli bir şekilde destekleyebilir. Gerçek dünya uygulamaları için daha yüksek verim ve daha düşük gecikme süresi sağlayarak geliştirmeyi basitleştirir. Aptos modüler mimari tasarımı istemci esnekliğini destekler ve sık ve anlık yükseltmeler için optimize eder. Ayrıca Aptos blok zinciri yeni teknoloji inovasyonlarını hızla uygulamak ve yeni Web üç kullanım durumlarını desteklemek için on-chain değişiklik yöntemi protokollerini sunar. Son olarak Aptos blok zinciri bireysel validatör performansının ötesine geçmek için gelecekteki girişimleri denemektedir. Modüler tasarımı ve paralel yürütme motoru bir validatörün dahili shardingini destekler ve homojen durum shardingi node operatörleri için ek karmaşıklık oluşturmadan yatay verim ölçeklenebilirliği potansiyeli sağlar. Özetle homojen durum shardingi yatay verim ölçeği potansiyeli sağlar. Geliştiricilerin shardlar arasında tek bir evrensel durumla programlama yapmasına olanak tanır. Cüzdanların kullanıcıları için parçalanmış verileri kolayca dahil etmesini sağlar. Bu önemli performans avantajlarının yanı sıra tek bir birleşik Move akıllı sözleşmeler platformunun basitliğini de sağlar. Aptos konsensüs mekanizması. Aptos blok zinciri Proof of Stake konsensüs mekanizmasını kullanarak kullanıcılardan gelen işlemleri ortaklaşa alan ve işleyen bir dizi validatörlerden oluşur. Token sahipleri seçtikleri validatörlerle tokenlarını kilitler veya stake ederler. Her bir validatörün konsensüs oylama ağırlığı kendisine yatırılan miktarla orantılıdır. Bir validatör aktif olabilir ve konsensüse katılabilir. Aynı şekilde bir validatör katılmak için yeterli hisseye sahip değilse, validatör setinden çıkarsa, blok zinciri durumunu senkronize ederken çevrim dışı olmayı seçerse veya zayıf geçmiş performansı nedeniyle konsensüs protokolü tarafından katılmadığı kabul edilirse de etkin olmayabilir. Aptos ekosistemi. Aptos'un kurucu ekibi ağın büyümesini hızlandırmak için diğer şirketlerle ortaklık kurmayı tercih etmiştir. Ortaklık kurulan şirketler içerisinde en dikkat çekici olan şirket Google Cloud'tur. Mart iki bin yirmi ikide başlatılan Aptos geliştirici test ağı on sekiz bin tam aktif node ile zirveye ulaşmayı başardı. Aptos, Andreessen Horowitz liderliğindeki iki yüz milyon dolarlık bir turda Multicoin Capital, Three Arrows Capital, Hash, Tiger Global, F T X Ventures ve Coinbase Ventures gibi büyük V C'lerin katılımıyla kapattı. Aptos Labs şu anda herhangi bir kripto para birimine sahip değil. Aptos kripto para biriminin de muhtemelen iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde piyasaya sürülmesi bekleniyor. Artık son zamanların en merak edilen projesi olan Aptos'u, blok zincirini ve çeşitli özelliklerini biliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bilgilendirici videomuz için bizi takip edebilirsiniz.